Merhaba arkadaşlar.
All that was very, very part of the empire.
Bugün sizlerle beraber neydi baba buranın ismi?
So you look after those animals. That is your responsibility.
Aspendos.
Aspendos'u geziyoruz.
You give them just cabbage or lettuce for 3 or 4 days, keep them alive.
Evet, şurası var. Şurası var arkadaşlar.
And imagine that people from that land
Orayı göstereyim mi şimdi?
Göster bakalım.
or to this city,
Göstereyim arkadaşlar.
and they are going slowly to those animals.
Evet, hemen şurada bir cam var.
You know what they do?
Şu camın yerine bunu koymuşlar.
They see animal blood.
Burada bir şeyler var.
I don't know whatever muscle.
Burada bir şeyler yapacaklar galiba.
So I got to read my life.
Burada da bir cam gibi bir şey var.
So, when animal comes
Buraya galiba bir şey yapmayacaklar. Hemen gideyim size. Buraya göstereyim.
hayvan
Evet, havaya falan baksanıza. Yani çok değişik değil mi? Evet, hemen size şöyle göstereyim. Bakın bunlar var. Burada o kadar. Bunlar var. Çıkış yeri var. Bunlar var.
so you are to come to the animal not gonna attack.
Bakın şurada hemen şöyle bir yer var.
You want life of this and other things. Imagine that you are sitting over there.
Şurada şöyle bir şey var. Bakın.
Animal comes, may I borrow your arm?
Burada şöyle bir yer var arkadaşlar.
Lion comes out, so much meat, starving, bites you. What are you gonna say?
Burada bir şeyler diyor burada abi.
You are the, come on, go and bite others. I am the spectator. It doesn't work like that, does it?
Çevirecek.
So they have metal fences.
Nilay.
Nothing romantic. Ladies and gentlemen, imagine people are sitting and watching while people are bleeding.
Ne anlatıyor?
Şurada şunun üstünde sahnede oynuyorlar.
Probably talking to each other like this. Oh my God, look at that, he's bleeding. His intestines out. I want you to imagine, no? Nothing funny. It is really like this. Oh, look at that, he's crying. All that blood. They love their blood sport.
Burada böyle şeyler yapılıyor muymuş?
And in today's Syria, first century AD, I've forgotten the name of the man, he became a Syrian man, Roman governor.
Burası tiyatro salonu ya. Burada bütün insanlara saldırır.
He decided to
Hiç dışarıyı da çek babacığım.
establish gladiatorial games.
Ne?
Evet, şurası resim de mi çekeyim?
People come and people thought, oh my God, it's
Hı hı. Dışarıyı çeksen. Dışarıyı çek.
Evet, bir tane şuraya resim çekeyim arkadaşlar.
vulgar. Geçmek istiyorsanız geçin.
Yok, biz sizi dinliyoruz.
Ha, sizden de, they are listening to me, should we charge this?
Biz şuraya resim çekeyim arkadaşlar.
<laughs> So, Syria, he wanted to be like little Rome.
Çektim arkadaşlar. Bir tane resim çekeyim.
He established gladiatorial games.
Ben de şöyle gösteriyorum.
People came and people thought, my God, it's vulgar, they are killing people. They stopped coming. So, remember follows Rome.
Şuradan şuraya şey bağlamış, ip bağlamışlar arkadaşlar.
The governor said, okay,
Oh my god. Şöyle bir resim çekeyim. Neyse. Şuradan böyle çıkış yerleri var. Şuradan şöyle çıkıyorsunuz. Ben hemen çıkmayacağım. Çıkmayayım. Evet, şuraya bakın. Şöyle göstereyim size tam.
condition, psychology.
Harika. Şuradaydık biz az önce. Ve diğer tarafı göstereyim. Hemen gördüğünüz gibi şuradan şöyle çıkıyorsun. Şuradan şöyle malzemeler falan var. Evet. Bahçe. Burada böyle. Buradan geliyorsunuz galiba. Buradan geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi oradan geliyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Orada ta arabayı şuraya park ediyorsunuz falan. Bir kapıları var. Böyle bir yer tam burası. Büyük bir yer. Orayı da çekeyim. Video isterken bulabilirsiniz. Evet. Çektim orayı da size resime. Şöyle. Şuradan çekeyim bir tane. Çektim oradan da bir tane. Evet, şurada şöyle. Burada çok taş var arkadaşlar. O yüzden terliğimi çıkarmış hep her zaman. Bir dakika. Evet, babam aldı bir dakika.
Arkadaşlar ben aldım çünkü Baran yerleri ve <laughs> ayağını çekiyor.
Tamam, bana verebilir.
Buraları çek. Hayır, sana veremem çünkü sen yerleri çekiyorsun. Ben seni çekeyim.
Hı? Ver.
Yerleri çekiyorsun, yeri çekme.
Evet.
Arkadaşlarına güzel şeyler göster. Hadi gel.
Evet, şuraya resim çekerek gösterdim.
Gerek yoktu. Hadi buraları çektin mi?
Tercih'e çıkmadım, siz yoksunuz.
Bak hala yeri çekiyorsun.
Yukarı.
Tamam, kapat şimdi.
Niye?
Arkadaşlar görüşürüz de kapat.
Neyse. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.